Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda Erciyes Dağı, Tekir Yaylası, Gesi Bağları gibi doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Kayseri'den sesleniyoruz. Efendim biliyorsunuz Kayseri İç Anadolu bölgesinin kalbinin attığı yer, sanayi ve ticaretin merkezindeyiz. Ve sizlere inşaat ve yapı sektöründen bugün sesleneceğiz. Kare Yapı Malzemelerinin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Sayın Ömer Işık var. Kendisi şimdi bizlere çalışmalar hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle Ömer Işık'ı tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ben Ömer Işık. Kayseriliyim. Kayseri'nin Bünyan ilçesinde doğdum. İki tane çocuğum var. İkisi de erkek. Ee, Talas'ta oturuyoruz.
Çok güzel. Hastane Caddesi'ndeyiz. Kare Yapı Malzemeleri kaç yılında hizmete açıldı Ömer Bey?
Kare Yapı Malzemeleri e, iki bin on bir yılında hizmete açıldı.
Hı hı.
iki bin on iki yılında sektörümüzde biraz daha gelişme yaparak e, ürün gamımızı genişlettik. Özellikle e, anahtar teslim işlerde, ustalık bölümünde profesyonel bir şekilde temiz işçilik ve e, kaliteli ürün uygulamaya gayret ettik.
Hı hı.
E, şükürler olsun bunda da başarıyı sağladık.
Çok güzel. Peki hizmetlerinizden bahseder misiniz bize?
Hizmetlerimiz e, bir daire için gerekli olan ne varsa onu yapıyoruz. Mesela ev sahibi anahtarı verdiğinde bunun fayansı, seramiği, duvar kağıdı, boyası, laminat parkesi, e, tekrar döndüğünde buyurun anahtarınız diyoruz.
Hı hı.
Sağlam bir şekilde teslim ediyoruz. Bu şekilde işlerimiz var.
Sıvı tesisat, dekorasyon,
Tabii tabii yani e, kısaca dekorasyon diyelim.
iç dekorasyon diyelim.
Evet, evet.
Çok güzel. Taahhüt işleri de yapıyorsunuz. Aynı zamanda proje işleriniz de var.
Ta, kesinlikle e, bu burası bizim satış mağazamızdır. Buranın dışında bizim uygulamalı olarak e, yaptığımız inşaatlar var. Burada da yine inşaatı sıfır halden alıp e, en son noktaya kadar getiriyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki uzman bir ekiple çalışıyorsunuz Ömer Bey. Kare Yapı olarak kaç kişilik profesyonel bir ekibiniz var?
Kare Yapı'nın kendi bünyesinde on kişilik bir ekibi vardır. Bunlar e, kendi bünyemizde olup bunun dışında e, taşeronlara da aynı şekilde yirmi kişilik bir grupla bu sektörde hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Sektördeki yeriniz, potansiyeliniz nedir?
Potansiyelimiz şu an e, çalışma kapasitesi olarak yani ben e, yüzde seksenle çalıştığımızı düşünüyorum. E, bu caddede de e, büyük bir ağırlığımızın olduğunu piyasa biliyor yani.
Kısa sürede lider isimlerden biri oldunuz.
Evet, evet, evet. Yani kurumsallaşma yönünde atılması gereken neyse o adımları atıyoruz. E, bu şekilde işlerimiz gidiyor.
Harika. Ürünlerimiz oldukça kaliteli. Ürün yelpazemizden bahseder misiniz?
Ürün yelpazemizde e, ana bayilik olarak şu an biz Çanakkale kullanıyoruz. Çanakkale'nin seramiği olsun, vitrifiyesi olsun, e, bütün ürünleri marka kullanıyoruz. Çünkü markalarda sıkıntı çıkmıyor. E, ürün teslimlerinde daha rahat oluyor. Batarya grubunda aynı şekilde Çanakkale olduğu gibi E C'larda kullanıyoruz. E C bataryalar da var.
Ürünlerimiz oldukça kaliteli. A grubu ürünler.
Evet, evet, evet. Kesinlikle A grubu garantilidir.
Garantili.
E, yaptığımız işlerde bu garanti zaten bizler sağlıyoruz. Ayrıca e, garanti kağıtlarımız var. Onları dolduruyoruz. E, eğer ki anahtar teslim işleri olursa bu işleri de önce biz sigorta yaptırıyoruz. Sigorta karşılığında da ileriki yıllarda herhangi bir hasar oluştuğunda firmamız bunu kendisi karşılıyor.
Çok güzel. Bu da müşteri için avantaj.
Evet, tabii ki mutlaka.
Doğalgaz, kat kaloriferi döşüyorsunuz.
Doğalgazımız, kat kaloriferimiz var. Evet, e, bununla ilgili ayrıca fabrikalarda, kazanlarda kullanılan, makinelerde kullanılan gaz tesisatlarını da çekiyoruz.
O zaman yaptığınız tüm işlerin arkasındasınız. Sonuna kadar, değil mi?
Kesinlikle. Yaptığımızın bütün işlerin arkasındayız.
Müşterileriniz de size güveniyor. Bu anlamda siz de dediğiniz gibi teslim ediyorsunuz müşteriye.
Evet, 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 mutlaka.
Müşteri memnun, siz memnun. Bu şekilde gidiyor.
Herkes memnun bir şekilde işine bakıyor.
Harika.
Temiz işçilik, kaliteli işçilik ve kazancımızın karşılığını da alıyoruz.
Çok önemli. Peki söz verdiğiniz günde, taahhüt ettiğiniz günde teslim ediyor musunuz?
Tabii ki zaten bu piyasada var olmamızın sebeplerinden bir tanesi sözünüzü yerinizde tutmanız gerekiyor. Yani istediğiniz kadar kaliteli olun, sözünüzü tutamazsanız adınız bir kere çıktığı zaman bir daha geri dönüşüm yapamıyorsunuz. Sözümüzü tutuyoruz.
Güvenilir bir firmasınız bu anlamda.
Kesinlikle, mutlaka.
Peki ilerleyen yıllarda sektörünüze dair yapmak istediğiniz şeyler neler?
İlerleyen yıllarda tabii ki bu işleri e, tek bir noktadan e, çok profesyonel bir şekilde yine müşteri geldiği zaman sadece oturacak, ben şunları şunları istiyorum diyecek ve bunu dönüşüm olarak bize sadece teşekkür edecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde işleri hedefliyoruz. E, zaten ürün yelpazesi geniş olduğu için şunu da yapsaydık, bunu da yapsaydık diye yeni bir ürün eklemeyi düşünmüyoruz. Sadece eğer ki sektörde çok daha büyük bir gelişme olursa belki o tarzı girişimler olabilir.
Yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz? Hızlı gelişen bir sektör.
Yani global dünyada zaten herkes e, internette çok hızlı bir şekilde kullanıyor. Bizler de interneti kullanıyoruz. E, burada e, takip ediyoruz. Yeni çıkan herhangi bir şey var mı?
Hı hı.
E, fabrikalar üzerinde tanındığımız için bizlere katalog gönderiyorlar.
Hı hı.
Bununla ilgili şu ürünümüz yenidir, nasıl katkı yaparsınız veya bizler size nasıl destekçi oluruz diye karşılıklı bir diyalog halinde sektörü takip etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için Ömer Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Melikgazi Kayseri'den seslendik. Kare Yapı Malzemelerinin konuğuyduk. Kaliteli, dikkatli ve titiz çalışıyorlar. Ekibiyle birlikte Ömer Bey'e başarılar diliyoruz. Efendim şimdi sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.